Ben neden bir Audi'ye ya da Mercedes'e binmeyeceğim? Alıyor üç gün sonra iki bin dolarlık arabaya beş bin dolar masraf yapıyor. Mesela Türkiye'de bir galeriden araba almak aslında insanlara kazıklanıyormuş hissi veriyor. Neredeyse araba taksiti kadar aylık sigorta ödüyoruz. Mesela üç yüz binde B M W burada artık beş yüz dolar. Yani gidiyorsa o da, çalışıyorsa yirmi iki bin dolara satıyoruz. iki bin yirmi iki model.
Hı hı.
Hyundai Kona.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Kanada'da araba piyasası videosu çekerken böyle bir giriş yapalım. <laughs> Ay çok iyi değil mi? <laughs> SuperB Auto'dayız. Yanımızda Akın Bey var. Ee, bizim bütün araba süreçlerini aslında birlikte yürütmüştük ama sonra arabayı teslim alırken bir ufak tatile denk geldik. Ee, şimdi bugün hani Kanada'da araba süreçleriyle ilgili bir şeyler konuşacağız. Size bırakayım önce lafı.
Evet.
Kendinizi tanıtın.
Bir, bir buçuk ay önce tanıştık.
Evet.
Geldiniz. Eski bir müşterim sağ olsun beni sizlere tavsiye etmiş. Size de arabayı sattık ama bir ehliyet süreciniz vardı. Kanalda bahsettiniz mi bilmiyorum hani.
Daha bahsetmeyeyim. Bu videonun devamında bahsedebilirim.
<laughs> Spoiler oldu ama hani ehliyetim olmadan arabamı aldım diye belki bir videoda şey olabilir.
Evet. <laughs> Başlığı.
<laughs>
Ehliyetim olmadan arabamı aldım. Gerçekten öyle oldu.
Arabayı yaptık, kenara koyduk. Ehliyeti bekliyordu. Sonra benim tatil vaktim geldi. Ben bir Türkiye'ye gittim. Arabayı o saatte aldınız.
Tabii Ekinsu'nun ehliyetini mi bekleyeceksiniz <laughs> teknik olarak?
Bileydim beklerdim. <laughs>
<laughs>
Öyle sonra sizlere araba sahibi yaptık. Sonra dediniz ki gelelim birer video daha çekelim.
Teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Çok sağ olun. Gerçekten bütün süreç için tekrar teşekkür ederiz. Yani bizim için çok sorunsuz şey bir süreç oldu.
Rica ederim. Ne demek?
Biz bir de ikimiz de hiç arabadan anlayan da insanlar değiliz yani. O yüzden hani bu kadar smooth ilerlemesi, rahat geçmesi bizim için çok iyiydi. Şimdi böyle biraz hani aklınızda oluşabilecek sorularla ilgili bir şeyler konuşmayı düşünüyoruz bugün Akın Bey'le. Ee, mesela ben Kanada'ya geldim hmm, ve araba almaya karar verdim.
Tamam.
Seçeneklerim neler? Yani neler yapmam, neler yapabilirim?
Şimdi burada en önemli şey şu. Kredili mi alacaksınız yoksa peşin parayla mı alacaksınız? Önce buna bir karar vermeniz lazım.
Hı hı.
Eğer kredili alacaksanız sizin için çanlar çalmaya başlar. Yeniyseniz bu işler gerçekten çok zor. Yani özellikle son bir buçuk yılda bankalar buna daha özen göstermeye başladı. Daha çok üstüne düşmeye başladı. Bizi de bu zor duruma sokmaya başladı. Yeni gelen birine kredili araba satmakta gerçekten zorlanıyoruz. Benim Kanada'ya gelen birine ilk vereceğim tavsiye şu olması lazım. Kesinlikle bir kredi kartı. Geldiği ilk gün. Mümkünse uçakta başvursun yani. <laughs> O kadar önemli bu kredi kartı denen şey. Çünkü buradaki kredi skorunuzu belirleyen en önemli şey. Yani sizin bankada beş milyon dolarınız olabilir. Ama eğer bir kredi kartınız, beş yüz dolarlık bile kredi kartınız yoksa ben size krediyle araba satamam. Öyle bir ülkede yaşıyoruz yani maalesef diyelim. Ee, kredi kartını aldıktan sonra bir de bunu doğru kullanma süreci başlıyor. Siz doğrusunu yapmıştınız.
Ay ben hiç emin değildim.
Yani hani o konuda sizler şanslıydınız. <laughs> Artık şansa mı tavsiye üzerine mi bilmiyorum ama yani kredi kartını doğru kullanma, limit aşımı yapmama, Verilen limitin yüzde otuzunu kullanma, bunlar kredi skorunu arttıran şeyler. Ondan sonrasında bir galeriye gelip e, krediyle araba alabiliyorsunuz. Burada Türkiye'den farklı olarak e, bankalar bize şubelik veriyor diyebilirim. Yani biz burada bankayı temsil eden bir şubeyiz ayrıca.
Hmm.
Siz bankaya gidip ben araba kredisi istiyorum, şey istiyorum demiyorsunuz.
Demiyorsun.
Biz buradan kendi bilgisayarımızdan her şeyi hallediyoruz. Evrakları size imzalatıyoruz. Sonra onları bankaya ben e, faksa falan gönderiyorum. Onun dışında yeni gelen birisi için ihtiyaçlar da önemli. Mesela e, kimisi diyor ki işte ben çok geniş bir aileyim, büyük bir araba alacağım. E, ama işte ben aynı zamanda işte Uber yapacağım, ne bileyim delivery yapacağım, bu işten para kazanacağım diyorsa mesela onun ihtiyaçlarına göre çok kilometre yaptıkça fiyatı düşmeyecek arabalar. Bunlar genelde Asya arabaları oluyor. Ama şimdi bizim Türkiye'den gelen insanların içinde de ben neden bir Audi'ye ya da Mercedes'e binmeyeceğim? Kanada'ya kadar gelmişim, bir B M W'ye binerim artık şey oluyor. Ee, maalesef bu tarz Avrupa arabaları burada çok fazla değer kaybediyor. Ee, ben bunu genelde müşterilerime tavsiye etmiyorum.
Hı hı.
Ama tabii alacağı da satıyorum. Bu benim işim yani. Ben buradan para kazanıyorum. Şimdi sizler için de mesela sizin ihtiyaçlarınıza göre bir araba beğendik. Siz bütçeyi biraz daha aşağıda tuttunuz diyebilirim. En azından bizim skalamızda.
Evet.
Bizim içerideki en uygun arabalardan bir tanesini aldınız ama e, hani o da iki bin yirmi bir model.
Tabii. yirmi bir. Hı hı.
E, yani hani Türkiye standartlarında bayağı yeni bir şey aslında yani.
Tabii tabii. Tabii.
Kanada'da şöyle mesela, en azından bizim galeri için şöyle söyleyeyim. Biz genelde böyle iki üç yaşında arabalar satıp elli altmış bin kilometrenin altında satıp sorunsuz, sıkıntısız bir e, ticaret yapmaya çalışıyoruz burada. Mesela yeni gelen arkadaşlar bazen bakıyor, diyor ki ben Facebook'ta iki bin dolara bir araba buldum. Chevrolet'in bilmem ne modeli, hemen gideyim alayım. Alıyor, üç gün sonra iki bin dolarlık arabaya beş bin dolar masraf yapıyor.
Tabii.
Totali yedi bine gelmiş oluyor.
Yani evet.
Bunlara dikkat etmesi gerekiyor bence arkadaşlarım. Yani nakit araba alırken, kredi alırken de arabanın işte özellikleri ve onlara sağlayacağı hizmetler. Az yakması, uzun vadede değer kaybetmemesi bence bunların en önemlisi. Sizin mesela aldığınız Kia gayet az yakar. Bilmiyorum. Bir aydır kullanıyorsunuz neredeyse.
Ben bundan önce hep dizel araba kullandığım için bana bütün arabalar çok yakıyor.
<laughs> Çok yakıyor olabilir yani.
<laughs>
Size bu Tesla. Bir sene sonra <laughs> yani e, bunlara dikkat etmek gerekiyor aslında Kanada'da.
Evet, bana bunlar lazım. Daha geniş çerçevede, yani mesela bizim gibi arabadan aslında hiç de anlamayan insanların da dikkat etmesi gereken ama hani biraz da olsun bir arabadan anlayan bir insanın da burada dikkat etmesi gereken şeyler neler sizce? Çünkü yani Türkiye'deki sistemle buradaki sistem sıfır arabada da ikinci el arabada da farklı. Yani az önce banka sistemi gibi bile mesela farklı işliyor.
Hı hı.
Ee, hani burada nelere dikkat etmek gerekiyor? Başka böyle hani insanların e, kandığı diyeyim, dolan, <laughs> yani ne, nelere dikkat etmek lazım?
Yani dolandırılmamak adına mı? Ya, anladım, anladım. Yani buradaki en önemli şey mesela Türkiye'de bir galeriden araba almak aslında insanlara kazıklanıyormuş hissi veriyor.
Evet.
Türkiye'de işte sarı siteden Hani bireyden bireye ticaret daha e, yaygın durumda.
Evet.
Burada ise maalesef yani hani Facebook, Kijiji diye bahsedeceğimiz platformlardan bireyden araba bulabilirsiniz ama e, gerçekten onun arkasındaki duvar bomboş olabilir.
Hı hı.
Yani hani e, arabadaki hataları silip size vermiş olabilirler. Ertesi gün bunu fark etmiş olabilirsiniz. Ya da ertesi gün arayacağınız bir telefon numarası olmayabilir.
Tabii muhatap yok.
Aldığınız adam aslında adı Muhammed'tir ama Mehmet diye bir Facebook profili oluşturmuştur. Siz Mehmet'i arar durursunuz ama Muhammed çoktan parayı alıp gitmiştir yani.
Ara ki bulasın Kanada'da.
Aynen öyle, aynen öyle. Ha tabii bu illa böyle mi olacak değil. Çok iyi arabalar denk getirip çok mutlu olan insanlar da var ama benim genelde gördüğüm yani bireyden araba alırken biraz dikkat etmek gerekiyor. Galeriden araba alırken de e, yani bir galerinin güvenilirliği bence önemli.
Hı hı.
Yer önemli. Mesela biz bu konuda biraz dikkat ediyoruz kendimize. Güzel görünmeye çalışıyoruz. İşte profesyonel bir hizmet vermeye çalışıyoruz. Ama burada mesela görürsünüz yolda üç tane arabayı sağa çekmiş, galericilik yapan arkadaşlar da var. Ya da ana bayiler de var. Mesela bizim, en azından benim kendim için söyleyeyim, en zorlandığım şeylerden bir tanesi bana şey yapabiliyorlar bazen mesela. Abi siz ana bayi değilsiniz zaten, işte böyle alt seviyedesiniz falan diyorlar ama yani mesela burada bir ana bayi almak aslında çok değil. Yani Honda bayisi, Volkswagen bayisi vesaire.
Ana bayiden kastımız da bir markanın bayiliği.
Bunlar da aslında franchise işler Kanada'da.
Tabii.
Yani siz birleştirip onar milyon dolar koyup yirmi milyon dolara bir tane Toyota bayisi alıp adını da Ekinsucuğum Toronto Honda diye koyup business yapmaya başlayabiliriz aslında. Yani insanlar orada şeyi karıştırıyorlar benim gördüğüm. Aa bu Honda kesin güvenilir, aa bu Toronto'ya kesin güvenilir.
Hı hı.
Ya da aa burası SuperB, Akın var kesin güvenilir. Böyle bir şey yok. Kesinlikle onların kendi bir araştırmasını yapması gerekiyor. İmzalayacağı faturadaki detaylara doğru düzgün bakmaları gerekiyor. Ee, buradaki mesela duyduklarımı söyleyeyim. Hoşuma da gitmeyen şeyleri söyleyeyim. Bazı arkadaşlar mesela işte peşinat veriyorlar araba için. Siz nasıl yaptınız? Belli bir kısmını transfer attınız.
Hı hı.
Son günde bilmiyorum karttan mı çektiniz, çek mi getirdiniz?
Yok, yine transfer yaptım.
Aynen öyle. Ama mesela benim duyduğum burada işte abi sana beş bin dolar peşinat gerekiyor. Ama bunun iki bin beş yüzünü cash getirmen lazım diye bir şeyler geldi yeni kulağıma. Bu beni üzdü açıkçası.
Hmm.
Ya diyorum ki abi cash'in karşısında bir fiş falan var mı? Yok diyor.
Yok.
Faturaya bakıyorum iki bin beş yüz yazıyor. Yani aslında abimiz iki bin beş yüz doları H B'ye vermiş olmuş.
Havaya vermiş.
<laughs> Buna dikkat etmek gerekir. Onun dışında arabanın kazası var mı yok mu burada önemli.
Hı hı.
Eğer kazası varsa piyasadan bir tık ucuz olması lazım o arabanın. Ee, ondan başka Carfax raporu var burada. Amerika kadar sağlam değil. Amerika ile ortak sistem sözde ama Amerika kadar sağlam değil ama buradaki en büyük referansımız onlar.
Safety dediğimiz değil mi?
Safety ayrı bir şey.
Ha, o ayrı bir şey.
Carfax trimer gibi düşünebilirsiniz Türkiye'deki.
Ha, bizdeki trimer. Hı hı.
Ee, kayıtların tutulduğu.
Tramer.
Onun dışında safety'li araba almak önemlidir. Bazen mesela ucuz olsun diye safety'siz alabiliyor arkadaşlar. Ama oluşabilecek bir problemlerle de onlar baş başa kalıyor.
Hmm.
Bunlar önemli diyebilirim.
Anladım. Yani genel olarak bence fazlasıyla açıklayıcı. Bir de böyle kredi ve sigorta süreçlerini biraz konuşalım. Bizde Türkiye'de mesela e, bir zorunlu trafik sigortamız var. Bir de kasko dediğimiz bir sistem var.
Hı hı.
Burada nasıl mesela sigorta işleri e, nasıl ilerliyor? Bir de onun peşine de böyle biraz daha, e, gerçi krediyle ilgili konuştuk ama hani daha vereceğiniz bir detay varsa o tarafı da şey yapabiliriz.
Ben ikisini bağlayıp anlatayım sizlere. Şimdi burada trafik sigortası zorunlu.
Hı hı.
Ee, kredili bir araba aldıysanız eğer çift taraflı trafik sigortası zorunlu. Bu da ne demek? Siz bir kaza yaptığınızda diyelim siz hatalısınız. Hem karşı tarafın arabasını hem de sizin arabasının, arabanızı kapsaması lazım sigortanın.
Hı hı.
Çünkü bu arabanın aslında bir ortağı da banka.
Hı hı.
Onun dışında e, burada sigortalar sabittir. Yani baş, bir, bir sürü firma vardır ama nettir. Türkiye'deki aslında kasko e, değerinde diyebilirim. Trafik sigortası gibi cüzi bir şey yok bu ülkede maalesef.
Hı hı.
Sigortalar pahalıdır bu ülkede. Neredeyse araba taksiti kadar aylık sigorta ödüyoruz. Yani ben öyle ödüyorum, sizler de öyle ödüyorsunuzdur diye <laughs> tahmin ediyorum.
Evet. Aşağı yukarı.
<laughs> Benim yedi sene oldu burada. yedi senedir sigortam var, hala düşmedi.
Çok güzel.
Cezam da yok, bir şeyim de yok ama.
Çok iyi.
Ee, onun dışında kredili araba alışlarında bir de gap sigortası denen ekstra bir şey var. Bu da değer kaybı sigortası diye adlandırabilirim.
Hı hı.
Bunu mesela sizlere yapmadık. Arabanız uygundu. Yani o ekstra olacaktı diye düşündük mesela.
Hı hı. Evet, seçenekleri değerlendirmiştik ve bizim için gerek...
Aynen öyle, aynen öyle. Bu bir de opsiyonel bir şey, zorunlu bir şey değil.
Aynen.
Bunu şöyle mesela oluyor burada. Kredili araba aldığınızda total kredi borcunuz diyelim ki altmış bin dolar. Arabanız da o gün altmış bin dolar değerinde ama siz sürdükçe bu araba değer kaybediyor. Türkiye'deki arkadaşlar burada arabalar değer kaybediyor. Öyle artma diye bir şey yok bu ülkede.
Olmuyor.
<laughs> Ee, arabanız değer kaybediyor. Günden güne, kilometreden kilometreye. Oldu ki bir kaza oldu, çalınma oldu, yandı gitti araba, perte çıktı. Sigorta size bir para teklif ediyor. Bu para da diyelim ki üç yıl sonra oldu bu. Sigorta şirketi dedi ki Ekinsu Hanım biz size otuz beş bin dolar veriyoruz. O günkü borcunuz eğer kırk beş bin dolarsa bu aradaki on bin doları gap firması kapatıyor.
Hı.
Onun da kendi içinde e, tabii ki de şeyleri var, kuralları var vesaire. Ama hani ben bunu yüksek miktarda araba alan arkadaşlara öneriyorum. Ama mesela atıyorum yirmi bin, yirmi beş bin arasında çok fazla gerek görmüyorum. Eğer büyük bir değer kaybı olmayacak bir arabaysa.
Hı hı.
Mesela sizinki gibi.
Yani evet. Yani evet, bunu da değerlendirmiştik biz de Akın Bey'le oturup ama bizim araba için gerek olmadığına karar verdik. Biz sadece sigorta tarafın şey e, garantiyi genişlettik.
Siz bir garanti, garanti yapıldı.
Biz motor ve şanzımanı.
Çünkü hani
Benim şanzımandan ağzım yandı. Teşekkürler. Hiç anlamadığım bir şey. Hiç gerek yok. Uzatın onun garantisi. Peki kredi süreci ne kadar sürüyor? Yani bu böyle hani günler alan bir şey mi? Şey olarak hani nasıl ilerletiyoruz o süreci?
Onda bankanın yoğunluğuna göre değişiyor aslında.
Hı.
Yani öncelikle şöyle, müşteri buraya geliyor, biz arabasını beğeniyoruz, bilgisayara oturuyoruz. Bankanın kendi sistemine direkt erişimimiz olduğu için bizim bazen onay süreci beş on dakika sürüyor, bazen bir saat, iki saat sürüyor. Ee, bunu hızlıca alıp sonrasında evrakları imzalayıp faksla gönderiyoruz. Ya da bankaya ulaştırıyoruz, e-mail olur, faks olur. Ondan sonra onlar evrakları inceliyorlar. Genelde iki gün içinde bu işlem bitiyor. Banka bize hem bir release form denen hani arabayı artık verebilirsiniz diye bir form gönderiyor.
Hı hı.
Hem de parayı gönderiyor. Biz de ondan sonra işin noter kısmına geçiyoruz burada. Noter yok, Service Ontario var.
Hı hı.
Ee, müşteri hiçbir şekilde dokunmuyor. Burada bizim arkadaşlarımız plakayı alıyor, ruhsatı alıyor. Arabaya takıyorlar, müşteriyi bekliyoruz.
O gün arabayı almaya geldik, Fikret Bey şey diyorum. Şimdi diyorum ruhsat için biz diyorum hani Ontario, Service Ontario'ya mı gideceğiz, nasıl yapacağız? Şey diyor. Ruhsatınız hazır. <laughs> Aa, okey tamam falan.
Bu da işte burada <laughs> Kanada'da bir galeriden araba almanın güzel şeylerinden bir tanesi yani.
<laughs> Aa dedim. Evet.
Bireyden alırsanız siz uğraşacaksınız ama bir galeriden alırsanız her şeyi yani biz yapıp veriyoruz yani.
Tabii. Allah kimseyi de Kanada Devlet Dairesi'ne <laughs> düşürmesin.
Tabii tabii. Tabii. Yani bizim sıramız ayrı Servis Ontario'da.
Ay bari <laughs> çok şükür.
Yoksa bekleme. Yapmazdık yani, söyleyeyim.
Sevindim sizin adınıza.
<laughs> O sıra beklenmez.
<laughs> Doğru.
Çünkü bazen günde beş on kere gidiyoruz.
Ay tabii doğru. Şimdi biraz aslında bahsettiniz gene konuşmanın başında hani e, işte mesela Türkiye'den gelen hani insanlar genelde işte bir Audi, B M W falan hani istiyoruz hani bir Türkiye'de biraz e, hem seviyoruz hem de biraz Türkiye'de biraz da böyle hani ulaşması da zor olan, burada daha kolay olan arabalar olduğu için ama genel olarak hani en çok tercih edilen arabalar sizin gözlemlediğiniz kadarıyla, bildiğiniz kadarıyla <laughs> neler?
Öyle. Seviyoruz. Ulaşması da zor. Hı hı. Ben yanlışlıkla bunu açtım.
Orada kalacaksınız diye o kadar korkuyorum ki <laughs> çat diye.
<laughs> Kafa sıkışı.
Bunu böyle şeye başa koyarız Erman.
<laughs>
Ee, evet. Yani en çok tercih edilen arabalar neler?
En çok tercih edilen arabalar bu ülkede Asya arabaları. Deli gibi seviliyor. Deli gibi tutuluyor. Piyasası çok hızlı.
Sadece sevildiği için mi yoksa başka convenience'ları, yani uygun şeyler olduğu için mi?
Sevildiği, yani sevilmesi de aslında şundan dolayı. Burada mesela bilmiyorum siz denk geldiniz mi ama bazı mekanikler yani e, tamircilerde şey yazar. Biz Alman arabası bakmıyoruz yazar. Ben çok şaşırdım ilk. Yani hem burada hem Amerika'da gördüğümde çok şaşırdım. Abi müşteri gelmiş hani sana para kazan, ya biz bakmıyoruz diyor adam.
Tok, tok satıcı.
Tok, tok da değil aslında <laughs> bence ama bilmiyorum yani neden.
Oy.
Burada Japon arabaları en büyük şey parçası. Çok kolay bulunuyor ve bütün ustalar anlıyor.
Hmm.
Ve arabanın komplike de değil yani bir Alman arabasına ya da Amerikan arabasına göre komplike değil. Aslında Amerikan arabaları da komplike değil ama onlar da neden bilmiyorum malzeme kalitesi mi, mühendislik mi ne daha kolay bozuluyor e, Japon arabalarına göre. Burada Japon'dan kastım en büyük liderler Toyota ve Honda.
Hı hı.
Burada mesela bir Toyota araba üç yüz bin kilometrede olsa biz alırız yani. Yani çok çekim bakarız, araba iyiyse alırız, birine satarız. Ama mesela üç yüz binde bir B M W gelse ben genelde şey, abi siz bunu Facebook'tan falan satın. Yani alırım bir gün sonra belki üç beş dakika sonra bunun bir yeri bozulabilir yani. Ve yani o riski almaya.
Ha, satıcısı da çıkabilir ama aynı zamanda hani şey alıcısı pardon.
Tabii ki de kesinlikle biri alır. Kesinlikle biri alır. Ondan yana sıkıntı yok ama hani satarsın başına dert olur.
Tabii.
O yüzden hani Ben şahsen o çok, topa çok girmek istemiyorum burada o alışveriş yaparken. Ee, bir diğer şey de değer kaybı bu arabalarda. Mesela üç yüz binde bir B M W burada artık beş yüz dolar, hani gidiyorsa o da çalışıyorsa üç yüz binde bir B M W beş yüz dolar, bin dolar arasında satılırken
Yani şey diyebiliriz, o beş yüz dolar araba aldım arkadaşlar deriz ama hani sonrası.
aynen aynen. Ama bir Honda, Toyota bunlar artık böyle üç bin, dört bin, beş bin dolarlara satılabiliyor. Yine aynı şekilde mesela siz araba aldınız, kilometre biniyor devamlı üstüne. Mesela Audi marka bir arabaya on bin kilometre koyduğunuzda belki değeri beş bin dolar falan azalırken işte Toyota, Honda, Kia, Hyundai vesaire tarzı arabalarda bunlar biraz daha cüzi rakamlarda oluyor.
Hmm.
O yüzden mesela hani uzun uzun gidecek arkadaşlar, çok kilometre yapacak arkadaşlar genelde burada Japonya'da Asya arabalarını tercih ediyorlar.
Peki böyle dezavantajlı araçlar var mı marka olarak? Çünkü hani bir ara şeyler çok artmıştı. Araba hırsızlıkları hani böyle çok artmıştı. Şimdi aklıma <laughs> geldi, hani bildiğim kadarıyla, yanlışsam da düzeltin.
<laughs> Hala fazla.
Belli arabalar çok sürekli çalınıyordu.
Aynen öyle. Çünkü hani o da bir sektör aslında. Onun da bir arzı var.
Tabii.
Hırsızlar <laughs> tarafından. Ee, o arkadaşlar deniyor ki hani Toyota S U V'ler özellikle çok seviliyor.
Getir. Hmm.
Ee, artık burada mı parçalatıyorlar? Benim duyduğum Afrika tarafına konteynerle çıkartmalar falan oluyor.
Ben şunu duydum. Adam arabasına AirTag koymuş. Arabası çalınıyor. Limanda polisi götürüyor. Diyor ki konteynerda şu an araba ve hiçbir şey yapmıyorlar.
Bakmazlar.
O araba ki artık hani nereye gitti? Hani Asya'ya mı gitti? <laughs> Afrika'ya mı gitti? Hani bir fikrimiz yok.
O yüzden sigortayı çok pahalı ödüyoruz aslında. Yani olayın maalesef bu kadar entegre olmamasından sebepli e, sigorta tamam diyor, parayı veriyor ama gün sonunda onu sana, bana, başkalarına yansıtıyor parayı.
Anladım. Tabii.
Daha yeni iki bin yirmi beş Ekim ayında şey konuşuluyor bu ülkede. Kameralardan acaba plaka takibi yapsak mı diye konuşuluyor şu an yani. Ontario e, Eyalet Başkanı Doug Ford bunu söyledi yani. Bunu yapabiliriz arkadaşlar falan dedi. Ben yeni Türkiye'ye gittim. Her yer kamera abi.
Evet.
Yani bir yerden geçiyorum abi, bu ne diyor? Bu hız ölçüyor.
<laughs>
Tamam. Bu ne? Bu ortalama hız ölçüyor. Bu ne? Bu yüz tanıma. Bu plaka tanıma.
Evet.
Şey gibi hani e, aynen öyle, aynen öyle.
Big Brother is watching us.
Biri bizi izliyor yani. Hayır, iyi mi değil mi o artık tartışılır.
Evet. Evet, yani tabii ki avantajları olduğu kadar dezavantajlarının da olduğu bir sistem ama bu kadar araçlarla ilgili problem yaşanırken bu kadar, ya ben şeyi görüyorum.
Aynen öyle.
Biz çok downtown'da yaşıyoruz. Bizim yan tarafımız Cabbagetown, hani Toronto'nun çok eski mahallelerinden bir tanesi. Çok fazla evin olduğu, müstakil evin olduğu. Ya herkes direksiyonuna kilit takmış yani.
Öyle.
Hani böyle şey gibi, hani koca koca şeyler, kilitler falan. Çünkü insanlar korkuyorlar yani. Şu anda mesela güncel piyasa ne civarlarda, ikinci elde hani aşağı yukarı nasıl bir araba alırsak nasıl şey yaparız? Biraz böyle hem bilgi verirsiniz hem de belki bize buradan böyle bir iki araba hani çok şey olanlardan gösterirsiniz fiyat bilgileriyle birlikte.
Olur. Olur. Popüler arabalardan gösterelim. Genelde e, en baştan beri konuştuğum şey ihtiyaca göre aslında bu piyasa.
Hı hı.
Hani S U V arabalar genelde aileler için çok tutulur.
Şu benim çok beğendiğim modellerden bir tanesi. Volvo. Türkiye'de de sevilir. Ee, X C doksan yedi kişilik bir araba. Mesela bu araba iki bin yirmi bir model. kırk bir bine satıyoruz.
Hmm.
Arkadaki iki bin yirmi dört model Hyundai. Onunla mesela kırk bine satıyoruz.
Bu hibrit mi ya da elektrik hibrit değil.
Bu hibrit değil. Bu benzinli.
Tamam.
Öndeki de hibrit.
Hibrit.
Şimdi baktığın zaman ya Volvo mu Hyundai mi? Volvo alırım diye bir düşünce oluyor hemen insanların aklında ama hani onun hibrit olması, e, ileride artan kilometrelerde daha az hata vermesi, bakımının, parçanın kolay olması aslında bunların fiyatlarını eşit tutuyor.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Eğer mesela hani evden işe, işten eve gidecek, günde on beş kilometrelik bir yolu olan bir insan için bence bu gayet tatlı ve güzel bir araba. Ama işte ben daha uzun uzun kullanırım, gerekirse Uber yaparım diyen bir insan için de kesinlikle ben bunu öneririm. Çünkü uzun vadede baktığınızda çok daha fazla kar bırakacak bir araba olur o.
Ama Tesla'nın fiyatı ne?
Tesla yeni geldi. Biz de, ben de ilk defa görüyorum Model X'i. yetmiş bir bin dolar bu.
Kaç model? Herhalde yeni. iki bin yirmi bir.
iki bin yirmi bir model.
Ha, yirmi bir o da.
Ye-, yani sıfırları çok daha pahalı.
Ha, tamam. <laughs>
Biz de bir denemek için almışız. Şu an Kana-, Kanada'daki en ucuz bizde.
Hmm.
Bakalım. Bugün daha ilana girdik.
E, o kadar konuştuk şu Mercedes'in, <laughs> B M W, Audi'nin fiyatı nedir?
O Mercedes özel bir Mercedes bu. Ee, C altmış üç S.
Hı hı.
Bu V sekiz yani hani yer uçağı diyebilirim. Bunun da fiyatı yetmiş üç olması lazım.
Hı.
iki bin on dokuz model bu.
Hı.
Ee, Audi biraz daha böyle hani orta seviye alınabilecek bir araba.
Hı hı.
iki bin yirmi bir model A beş full paketi.
Hı hı.
Onun da fiyatı otuz sekizlerde diye hatırlıyorum. Şimdi bir daha bir bakarım.
Hı hı.
Ben de yeni tatilden geldim. <laughs> Tam inventory'e de hakim değilim açıkçası.
Yani aslında şu anda, yani mesela buraya biri geldiğinde bizimki gibi bir bütçesi var olduğunu varsayalım.
O zaman mesela bunları direkt eleriz. Çünkü hani siz biraz daha ben işte arabadan para kazanma ihtimalim olabilir.
yetmiş bir bin dolar veremem Akın Bey. <laughs>
Tabii ki. Ya da işte hani ben mesela bu kimin arabası? Bu hani böyle genç ya da yaşlı da olabilir, fark etmez. Hani ben araba manyağıyım.
Hı hı.
Ben bununla işte, e, piyasa yapacağım.
Tabii.
Türkiye'deki çakal arabası diyebileceğimiz arabalardan bir tanesi.
<laughs>
Hoş onlar genelde Şahin oluyor Türkiye'de.
Türkiye'de bulabilsek çakal arabası yapabilecek.
Buranın Şahin'i diye <laughs> mesela hani o gün olsaydı size bunlardan önerebilirdim.
<laughs> Hmm.
Bu hatta şeyin arabası. Sizi bana öneren Nagihan Hanım bundan almıştı.
Ha. Ben de direkt o araba sandım. <laughs>
Yo, direkt onun değil. Onun benzeri.
Hı hı.
yirmi iki bin dolara satıyoruz. iki bin yirmi iki model.
Hı hı.
Hyundai Kona. Çok az yakar. Ee, Bir böyle mini aileler için uygun. Hani artık böyle üç çocuklu bir aileye bu çok gitmez.
Hı hı. Tabii.
Uber yapacak biri için gayet düzgün bir araba.
Hı hı.
Uzun uzun gider. Bir sıkıntı yaratmaz. Fiyat aralığı da e, sizinkilerin gibi diyebilirim yani.
Evet, bizimki gibiymiş, doğru.
Çok böyle uçmadan alınabilecek orta seviye arabalardan bir tanesi.
Yani aslında böyle işte hani arabadan para kazanacağım, ee, aynı zamanda kendi kullanımım için de hani yapacağım e, gibi bir şeyle gelen insanların burada sıkıntı yaşamamaları için, araç aldıktan sonra memnun kalabilmeleri için ortalama böyle bir yirmi bin dolar bandında bir şeyi gözden çıkarmaları gerekiyor.
Aynen öyle. E tabii, tabii ki de.
Biz size daha düşük bir bütçeyle gelmiştik çünkü gerçekten bir bilgimiz yoktu yani. Hani biraz da şey gibi geldik yani, abi zaten işte beş bin dolara da araba var gibi bir şeyle, hani biz de çünkü yani bilmiyorduk. Ama sizle oturup konuştuğumuzda hani çünkü burada bir usta sıkıntısı da var. Az önce de bahsettiğiniz gibi her usta her arabaya da bakmıyor.
Tabii.
İyi usta bulmak da hani bizdeki gibi öyle hani kolay değil.
Hı hı.
Dolayısıyla bir araba aldığınızda hem muhatap bulmak, hem işte onun işlemlerini hızlıca hallettirebilmek, hem de aslında minimum sıkıntı yaşamak için aslında minimum gözden çıkarmanız gereken meblağ şu an için aşağı yukarı, yani iki bin yirmi beş Ekim itibariyle söylüyoruz bunu.
Aynen öyle.
Hani böyle biraz yirmi bin dolar civarlarında, çok da değişeceğini sanmıyorum açıkçası.
Yani aslında değişebilir. Düşmesi gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Hmm.
Ben ilk geldiğimde biraz daha bu seviye on üç ila on yedi arasındaydı. Şimdi Covid'den sonra yirmilere çıktı. Ee, Trump'la beraber şu an dünya biraz karışacak gibi duruyor. Belki bu seviye yirmi beş otuzlara çıkabilir.
Hmm.
Yani bunlar başlangıç olarak e, tarif ettiğimiz şeyler. Hani bakalım göreceğiz diyelim yani. Hani
Anlıyorum. Peki o zaman son olarak size daha fazla tutmayalım. Ee, videoyu izleyip ben de araba almayı düşünüyordum, ay Akın Bey'e de nasıl ulaşırım diyenler nasıl bir yol izlesinler?
e, direkt beni arayabilirler.
Tamam.
Eğer numaramı bulabilirlerse. Bizim dükkanı arayabilirler. Sosyal medyadan bana ulaşabilirler. Ee,
Aşağıya bırakırız biz sizi sosyal medyaya.
olur, süper olur. Beraber de bu videoyu şey yapabiliriz.
Oradan e, ulaşırsınız.
Oradan bana ulaşabilirler. Direkt bizim dükkanımıza gelebilirler. Ya da üç beş arkadaşlarına sorsunlar, elbet birileri benden araba almıştır yani.
Bana da sorabilirsiniz. <laughs> Ben de Akın Bey'den aldım.
<laughs>
Ee, öyle arkadaşlar. Yani genel olarak Kanada'daki araba piyasası şu an bu şekilde. Ee, bir sorunuz olursa aşağıda yorumlarda her zaman buluşabiliriz. Benim sosyal medya hesaplarımı zaten biliyorsunuz. Aşağıya Akın Bey'inkileri de bırakıyoruz. Bize ulaşıp sorularınızı iletebilir ya da işte gelip ben de araba almak istiyordum, ne kadar da iyi denk geldi ekinsucuğum derseniz eğer direkt yani buradan <laughs> devam edebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Beğenmeyi, abone artık biliyorsunuz. Beğenmeyi, abone olmayı, işte bir de zili açmayı unutmazsanız çok seviniriz. Görüşürüz.
Görüşürüz.